Peki biz bu depreme dayanıklı, depreme dirençli kentleri nasıl kuracağız hocam hal böyleyken?
Ya çok haklısınız tabii. Nereye gideceğimizi biliyoruz ama nasıl gideceğimizi de bilmemiz lazım. Yani bu manzaraları gördükçe ben hem üzülüyorum hem de yüzüm kızarıyor. Ben kırk beş yıldır inşaat mühendisliği okutuyorum ve yirmi beş yıldır da deprem mühendisliği okutuyorum. Tabii bu sonuçlar benim için de yüz kızartıcı oluyor. Demek ki yetiştirememişiz insanlarımızı.
Vallahi.
Ya nasıl gideceğimiz tabii bazı paradigmaları değiştirmemiz lazım. Bundan sonra yani şu anda işte doksan dokuz depreminden sonra değişik yollar denendi. Bir kısmına dendi ki efendim işte kredi verelim. İşte bu krediyle evinizi güçlendirin. Bunlar yürümedi. Ondan sonra kentsel dönüşüm çıktı. Kentsel dönüşüm de çok yavaş ilerliyor. Bir yandan da birçok inşaat yapılıyor tabii. Özel sektör tarafından, insanlar tarafından, hatta hala yapsatçılık var. Bunların kontrol altına almak için şimdiye kadar daha çok yani idari yöntemleri denedik. Bunların başında işte şey, şey geliyor tabii, yapı denetimi sistemi. Biliyorsunuz yapı denetimi sistemi ilk çıktığınız, ilk çıktığı zaman yapı denetiminde ile ilgili şirketlerin aynı zamanda yanlış uygulama sigortası alma zorunluluğu vardı. Daha sonra bu sigorta alınamadığı için kaldırıldı. O bakımdan yani denetim sadece idari herhangi bir mükellefiyet, mali mükellefiyet yüklemiyor. Türkiye'de bizim en çok çektiğimiz bu olaya sebep verenlerin hesap verebilirliğinin olmaması.
Hocam biraz önce Esra bir bilgi okudu bize. E, TÜİK'in bir e, verisi bu, devletin TÜİK bir e, veri paylaşmış. E, buna göre bölgede yapılan evlerin, bu yıkılan binaların yüzde elliden fazlası, bazı bölgelerde yüzde altmışı o doksan dokuzdaki o büyük depremin ardından başlayan bir seferberlik var ya, biz hangi yetkiliye bağlansak, hangi belediyeye, kime bağlansak bir kentsel dönüşüm, böyle çok havalı bir kentsel dönüşüm yapıyoruz kentte. İlk söyledikleri, belediye başkanlarıyla konuştuğumuzda ilk söyledi, şu bölgede şunu yaptık, bu bölgede bunu yaptık. Bölgede yüzde altmıştan yüzde altmışa yakını bölgenin yapı stoğu iki bin bir sonrası yapılmış. Yani o deprem bilinciyle, deprem korkusuyla, yani siz yüzünüz kızarmasın lütfen, bunun siz yetiştirmişsinizdir de işte o sahaya çıktığındaki o mühendis arkadaşlar artık nasıl imza attılarsa bu binalara, o havalı residence diye e, tabir edilen binaların Hatay'da, Adıyaman'da, Malatya'da, Antep'te, Kahramanmaraş'ta ne halde olduklarını görüyoruz. Yani bu, bu, bunu nasıl açıklayacağız? yüzde altmışa yakını yeni bina. Biz eski binada oturmaktan korkuyorduk. Eski binada oturuyoruz. Aman başımıza bir şey gelir mi diye. Bölgede yıkılan binalar hepsi yeni bina neredeyse.
Haklısınız, yani yeni bina dediğiniz, yani yeni şartnameye göre yapıldığı iddia edilen binalardan bahsediyoruz. Ama demek ki yeterli denetim sağlanmamış. Yeterli denetimin bundan sonraki dönemde sağlanması için her şeyden önce bizim profesyonel mühendislik veya da yetkin mühendisliği getirmemiz lazım. Yani mezun olan bir insan belli bir mühendis, belli bir denetimden, belli eğitimden ve belli yeterliliği almadıktan sonra, yetkin mühendis unvanı almadıktan sonra bu işlerle uğraşmaması lazım. Birincisi bu. İkinci konu yanlış uygulama sigortası. Yani bu gerek projeyi yapan, gerek mühendisin, gerekse inşaatı yapan firmanın mutlaka ve mutlaka yanlış uygulama sigortası olması lazım. Yanlış uygulama sigortası şudur: bir deprem akabinde hasarları siz sigortadan tazmin edersiniz. Eğer deprem şartnamesine uymuyorsa. Ve bunun içinde tabii belli mükellefiyeti var. O mükellefiyeti karşılayamayacak durumda olan zaten müteahhitler de bu sigortayı alamaz. Bu sigortayı alamazsa da bu işi yapamaz. Yollardan bir tanesi bu. İkinci bir yol bir de üçüncü şahıslara karşı mali mesuliyet sigortası. Yani diyelim siz bugün bir otel yaptınız, bir hastane yaptınız, bir alışveriş merkezi yaptınız. Bunu kullanan şahıslara karşı sizin mali mesuliyet sigortanızın olması lazım. Herhangi bir depremde yıkıldığı zaman, içinde can kaybı ve yaralanma olduğu zaman doğrudan doğruya bu hasara maruz insanların gidip sigortadan parasını alması lazım. Yani bu demek değildir ki bu, bu mutlaka kötü inşaatları, kötü şeyleri mutlaka önleyecektir. Çünkü bu tip bu tip yapımcılar, bu tip mühendisler sigorta alamadıkları için bu işi yapamayacaklardır. Yani bu iş bütün dünyada, gelişmiş ülkelerde kullanılan bir tane yöntem. Bu ikisi veyahut üç, üç tanesinden bahsettim. Bizde olmaması için bir sebep görmüyorum. Yani bu yoksa hesap verebilirlik zaten Türkiye'de çalışan bir sistem değil. Yoksa efendim tamam deprem oldu, ben suçları yakayım, içeri atayım. Bunlarla bir yere gidemiyoruz. Çok uğraştık bu işlerle.
Hocam şimdi kentsel dönüşüm, kentsel dönüşüm diyoruz. Herkesin dilinde bir kentsel dönüşüm gidiyor ama artık doğrudan sormak istiyorum. Biz kentsel dönüşümü deprem odaklı mı yapıyoruz, rant odaklı mı yapıyoruz? Yani açıp deprem haritasına göre mi yapıyoruz o kentsel dönüşümü, yoksa rant haritasına göre mi yapıyoruz?
Evet, yani bu sizin ne beklediğinize bağlı. Eğer kentsel dönüşümden bir miktar kar etmek istiyorsanız veyahut da maliyetinize getirmek istiyorsanız ister istemez rantı göz önünde tutuyorsunuz. Ama doğrudan doğruya ben bunu deprem amaçlı yapacağım ve bu evlerde yaşayacak insanların can emniyetini sağlayacağım diyorsanız tabii o, o zaman kentsel dönüşüm doğrudan doğruya deprem odaklı olması lazım. O ikisini birbirinden ayırmak lazım. Kentsel dönüşüm tabii sosyal amaçlı da yaparsınız. Daha etrafı güzelleştirmek için de yaparsınız. O ayrı bir konu. Deprem amaçlı yapmak ayrı bir konu. Birincisi uzun vadeli bir iştir. İkincisinin kısa vadede yapılması ve insanların en azından minimum standartla emniyetli oturabilecekleri, can kaybının olmayacağı bir dairelerinin, konutlarının olması lazım.
Hocam şimdi Yıkılan binaları işte bölgedeki arkadaşlarımız ekrana getiriyor. Özellikle Hatay'da, Antakya'da ve Malatya'da karşılaştığımız işte arkadaşlarımızın da bize iki gündür aktardığı bilgiler, çok yeni binalar, iki yıllık, üç yıllık, hatta altı aylık binalar. Ben özellikle baktım, dünden beri araştırdım. Hatay'da, Antakya'da işte altı ay önce şaşalı e, açılışları yapılmış, kurdeleler kesilmiş, işte bir de e, havalı havalı reklam kampanyaları yapılmış, işte depreme dayanıklı radye temel. Şimdi böyle bir e, kampanyalarda hep bu e, cümleyi de duyuyoruz. Radye temel, depreme dayanıklı e, diye e, kampanyalarla satılmış milyonluk evler fakat yerle bir olmuşlar. Ne olur bize anlatır mısınız hocam, bu radye temel nedir? İzleyicilerimiz de yani çok teknik bir terim olabilir ama izleyicilerimizin de çok karşılaştığı bir terim. İşte işte özellikle e, ev almak isteyen e, vatandaşlarımız için e, çok sıkça karşılaştıkları bir e, terim olduğu için soruyorum. Nedir bu radye temel? Yani işte radye temelle yapıldığı iddia edilen binanın durumu ortada, kağıt gibi dümdüz olmuş.
Ve yumuşak zeminlerde yani farklı oturmayı önlemek için ve deprem yükünü zemine daha iyi dağıtmak için neticede blok beton dökülüyor. Bu bina diyelim ki sizin binanız otuz metre otuz metre ise işte otuz metre çarpı otuz metre, derinliği de bir iki metre olabilir. Veya bir metreyi geçen fazla sanmıyorum. Bir blok döküyorsunuz. İnşaatınızı bunun üzerine yapıyorsunuz. Bu zeminde en bir doğru oturmayı sağlar, eğer oturma varsa yamulmayı önler. Bir de yani doğrudan doğruya binanın yükünü zemine çok daha doğru bir şekilde dağıtırsınız. Ama bu aynı zamanda deprem yükünün veyahut da deprem hareketinin binaya aniden intikalini sağlar. Maalesef bizde yanlış bir anlayış var. Temelin sağlam olsun diye öyle bir anlayış var. O bakımdan millet veyahut da mühendisler bu anlayışı birazcık egzajere ederek işte radye temel üzerine diye şey yapıyorlar. Yani bugün temelin zayıf olması, temelin zayıf olması çoğu yerde binada hasar önlemez ama can kaybını önler. Çünkü o zaman bina yan yatar, devrilir ama buradaki gibi hasar olmaz. Tabii bunların hakikaten bilinmesi lazım. Bunlar mühendislik tarafları. Biz hiç binayı depremde hasar görsün diye yapmayız. Ve depremde hasar görsün diye yapmadığımız için hakikaten radye temel olması lazım ama radye temel tek başına bir işe yaramıyor. Onun üzerine yapmış olduğunuz
Hocam şu anda arkadaşlarımızın verdiği görüntüde mesela şu anda görebiliyorsunuz, bir neredeyse yan yatmış bir bina görüyoruz orada. Tam da sizin dediğiniz gibi bu temelinin sağlam olmadığını gösteriyor bize galiba, değil mi?
temelin sağlam olmadığından çok belki birinci katta yumuşak bir durum vardır. Birinci katta kolonlar kırılmıştır ama üst kat yeteri kadar sağlamdır ve en azından için, içinden can kaybı azdır. Yani üzerinde durduğumuz bizim can kaybının bu kadar yüksek olması, benim yüzümün kızarması esaslı, yoksa yapıda hasar mümkün ama can kaybı olmaması lazım. Bu deprem
Hocam şimdi bir, bir izleyicimiz bir şey yazmış. Biz bu e, kentsel dönüşümden ve depreme yönelik dönüşümden bizim anladığımız, ben İstanbul'da da görüyorum. Binaların dışındaki o seksenlerdeki o B T B diye bir şey vardı. Onları sıyırdık. Binaların dışını renkli sıvalarla kapladık. Biraz balkonlara pirinç korkuluklar taktık. Kentsel dönüşüm. Binamız daha temiz gözüküyor. İçi Kanserli ama dışı yakışıklı duruyor. Ondan hiç haberimiz yok. Diyor ki kırk yıllık binayı diyor dışını temizlediler. Lüks bir malzemeyle kapladılar. Residence diye yeniden sattılar. Yani ne yapacağız biz? Kime güveneceğiz artık ya?
Hocam Kadir'in söylediğine şöyle küçük bir katkı da ben sunayım. Ee, birlikte sormuş olalım bu soruyu. Şimdi bir de güçlendirme meselesi var değil mi? Yani yıkıp yeniden yapmaktan bahsediyoruz ama bir ihtimalde diğer bir alternatifte binaları güçlendirmek. Ee, bazı meslektaşlarınızın bu güçlendirmeye topyekün karşı çıktığını da biliyoruz. Biraz da bu güçlendirme meselesini anlatır mısınız bize?
Evet, güçlendirme bir numaralı konumuz bizim. Hakikaten bu yapıların güçlendirilmesi lazım. Çünkü elimizdeki gerek mali imkanları gerekse insan imkanlarını, yapım imkanlarını en uygun bir şekilde güçlendirmeyle sağlarız. Yalnız güçlendirme şu andaki şartnamede yer alan güçlendirme tekil binaların ve belli bir yerde güçlendirilmesi içindir ve kapsamlı bir yönetmeliktir. Bu yönetmeliği daha değiştirip bir kampanya havasına sokmak lazım. Bugün siz bir kente elli bin tane, yüz bin tane binayı güçlendirecekseniz bunun bir kampanya olması lazım. Mesela İstanbul'da güçlendirme yapacaksanız biz İstanbul depreminde binalara, beklenen İstanbul depreminde binalara hangi boyutta bir deprem hareketinin geleceğini biliyoruz. Mühim olan bu deprem hareketinde yapıda insanların yaralanmadan sağ çıkması.
Bir rakam var mı hocam İstanbul'da mesela ne kadar bina var bu güçlendirmeye girsin, işte yıkılıp yeniden yapılsın, var mı elinizde böyle bir rakam?
Güçlendirme Evet, İstanbul'da yaklaşık, şuradan bakayım bir dakika, çabuk kabaca bakarsam İstanbul'da yaklaşık bir milyon dört yüz bin bina vardır.
Hı hı.
bir milyon dört yüz bin binanın bir milyon yüz bini mesken olarak kullanılıyor ve bunların dört yüz bin adedi de iki bin yıl sonrasında inşa edilmiş. dört yüz bini çıkartırsak geriye altı yüz bin kalır. altı yüz bin herhalde benim tahminim bir miktar güçlendirmeye ihtiyacı olacak yüz iki yüz bin bina olabilir İstanbul'da. Bina olarak konuşuyorum.
Hocam, Hocam biliyorum zamanınız çok kısıtlı. Sizin de yetişmeniz gereken bir yer var ama son bir şey söylemek istiyorum. Lütfen müsaade ederseniz. Şimdi biz yeni binaların yıkıldığından bahsediyoruz ama bölgeden yayın yapan arkadaşlarımız da diyor ki işte doksanlı yıllarda yapılmış binalar da aynen ayakta durabiliyorlar. İşte dün yine arkadaşlarımız bin sekiz yüzlü yıllarda yapılmış bir eserin ayakta durduğunu söyledi. Daha önceki depremlerde de benzer şeyler gördük. Bundan üç yıl önceki iki bin yirmi depreminde, Elazığ depreminde, Maden depreminde ben şu haberi yapmıştım. İşte Maden'de altı nokta sekiz ile sarsılmıştı maden. Orada yeni binalar, yine iki yıllık üç yıllık binalar yerle bir olurken orada iki yüz altmış yıllık bir binadan, bir konaktan tuğla dahi düşmemişti. Şimdi bu nasıl oluyor?
Hemen bunun yani bugün o şekilde gidersek bugün İstanbul Ayasofya bin beş yüz yıldır ayakta duruyor. Yani o şekilde bakarsak tabii bu tamamen inşaat işçiliği ve dün de bahsettim ben size, binalarda depreme karşı ilk savunma hattı duvarlardır. Eskiden hakikaten eski inşaatlarda dolu tuğla dolgu duvarlarla ve çok güzel duvarlar yapılıyordu.
Yani esas şu, şu andaki duvarların büyük bir çoğunluğu hafif malzemeden yapılıyor ve boşluklu tuğladan yapılıyor. Zaten bu demektir ki sizin birinci savunma hattınızı kaybediyorsunuz. İkinci, üçüncü savunma hatları da zayıfsa zaten bina gidiyor. Diğer sizin bahsettiğiniz eski binalarda çok güzel duvar işçiliği vardır. Esas koruyan bu oluyor tabii.
Biz yüzyıllar öncesinin e, teknolojisini yakalayamıyoruz ne yazık ki.
Hocam sizin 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 söylediğinizden onu anlıyorum. Bilim bin beş yüz yıl önce bilime uygun yaparsam bin beş yüz yıl ayakta kalıyor. Bilimde bir değişiklik yok. Her dönem bilim gelişmiş. Bilime uyarsak uyarız da biz insan bozulmuş bizde. Ben onu anlıyorum. Sizin söylediğiniz o yüzüm kızarıyor dediğiniz şey var ya. Artık hepimizin yüzü kızarması lazım yani. Bizde insan bozulmuş. Biz insan yıkılmış. Yani bina yıkılmış ne ki?
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Sağ olunuz.
Rica ederim. Rica ederim.
Kıymetli zamanınızı ayırdınız. Çok teşekkür ediyoruz.